Herkese merhabalar arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Mert. Bugün çok güzel, aynı zamanda kazançlı bir videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Daha önce de satışlarına katılmış olduğumuz Derace NFT at satışlarının bir yenisi daha olacak. Bunun hakkında sizlere bilgiler vermek istedim arkadaşlar. Bu seferki atlar diğerlerine göre biraz daha pahalı ama sonuç olarak biz yani grup olarak, kanal olarak başladığımız bütün projelerin devamlılığını sağlıyoruz. Bu yüzden de ne kadar pahalı bile olsa sizlere bu NFT at satışı hakkında bilgiler vermek istedik. Daha önce de arkadaşlar bilgilerini vermiş olduğumuz mesela derace nft ön satışı ile ilgili ve derace coin hakkında bilgileri bu videolardan da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayın yapmış olduğumuz ve at satışına katıldığımız yayını da buradan izleyebilirsiniz. Hatta Barış hocamın Twitter'da paylaştığı 285 dolara yayında sizlerin gözünüzün önünde aldığı ve daha sonrasında 1255 dolara sattığı bir tweette mevcut arkadaşlar. Zaten bunları paylaşmıştı. Siz de takipçiler olarak görmüşsünüzdür diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi satış detaylarına geçmeden önce bu satış OpenSea üzerinden Polygon ağında olacağı için ve bu alımları W Ethereum yani WETH üzerinden yapacağımız için sizlere hatırlatmak açısından MetaMask'a Matic ağını ekleme, para gönderme ve Matic'leri WETH'e çevirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Daha önce de MetaMask'la ilgili bir videomuz burada var zaten kanalımızda. Videoyu da alt tarafta bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan direkt MetaMask'ınıza istediğiniz ağları ekleyebilirsiniz. Yani Chainlist sitesine giderek istediğiniz ağı MetaMask'ınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben size normal bir şekilde yani manuel olarak nasıl eklememiz gerektiğini tekrardan göstereceğim. Normalde kanalımızda bu videolarda mevcut ama hatırlatmak istiyorum. MetaMask'ımıza giriyoruz arkadaşlar. MetaMask'a girdikten sonra buradaki ağlar kısmı mevcut. Buraya girdikten sonra alt tarafta Add Network var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman karşımıza Network Name ve Onun işte linklerini kopyalayıp yapıştıracağımız site açılıyor. Daha sonra bu siteyi de arkadaşlar Google'dan Matic add MetaMask yazarak, yani Matic ağına MetaMask'a ekleme yazarak bulabilirsiniz. Hatta bunun da linkini sizlerle paylaşabiliriz tekrardan videonun altında arkadaşlar. Şimdi buradan mesela Matic mainnet'ini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra MetaMask kısmına geldikten sonra network name kısmına arkadaşlar bunu yapıştırıyorum. Daha sonra diğer kalan kısımlarda mesela new RPC URL kısmını da kopyalayacağım. Bağlantı adresini buraya da kopyalıyorum. Chain ID kısmını da kopyalayalım arkadaşlar. Burayı da kopyaladık. Daha sonrasında son olarak sembol olarak Matic kısmını da buraya yapıştırdım. Sonra bu Block Explorer kısmı da var. İsterseniz yazabilirsiniz. İsterseniz yazmazsınız. Çünkü opsiyonel bir kısım ama yine de biz yapıştırmış olalım. Buradaki hata zaten diyor sizin network'ünüzde Matic ekli, yani bu ID'li 137 ID'li ekli diyor. Onun için bu hatayı veriyor. Sizde bu hata gözükmez arkadaşlar. Çünkü benim zaten MetaMask'ımda Matic ağı ekli. O yüzden böyle bir hata alıyorum. Kaydete bastığımızda tekrardan Matic ağımız arkadaşlar burada karşımıza çıkıyor. Daha sonrasında arkadaşlar şimdi Matic ağımızı MetaMask'ımıza kurduk. Buradaki cüzdan adresimiz burada mevcut. Bunu kopyalayacağız. Ve bu adres bizim aslında Ethereum'da, aynı zamanda Binance Smart Chain ağında, yani bütün ağlardaki cüzdan adresimiz. Tek bir cüzdan adresini kullanıyoruz biz işlemlerimizi yaparken arkadaşlar. Şimdi mesela Binance'dan ben Matic göndermek istersem tekrar buradaki adresi kopyalıyorum. Sonra Binance'ıma giriyorum. Binance'da çekme kısmında arkadaşlar bu adresimi yapıştırıyorum. Bu adresimi yapıştırdıktan sonra tabii ki ağ seçmem gerek. Bu seçtiğim ağ da Matic ağı, yani Polygon ağı olacak arkadaşlar. Buna da tıkladığım zaman burada artık çekmek istediğim miktarı yazarak ve gönder, transfer et butonuna basarak artık MetaMask'ıma ben Matic'lerimi göndermiş oluyorum. Daha sonra Matic'lerimiz arkadaşlar burada gözükecek. Ondan sonra Matic'lerimiz gözüktükten sonra bizim artık bu işlemi, yani W Ethereum weth kullanmamız gerektiğinden dolayı bu satışta SushiSwap'a girmemiz gerek arkadaşlar. SushiSwap'a girdikten sonra arkadaşlar buradaki Matic'leri W ETH yani WETH'e çevirmemiz gerekiyor. Buraya da tıkladığımız zaman artık Matic'leri WETH'e çevirebileceğiz arkadaşlar. Buraya çevirmek istediğiniz kaç tane Matic'iniz varsa bu sayıyı yazdıktan sonra burada swap butonu olacak. O butona basarak gerekli işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra aldığınız WETH'leri görmek için tekrar MetaMask'ınıza gideceksiniz arkadaşlar. Tabii ki şu an burada benim Ethereum'um ekli değil. Bunun için CoinMarketCap'e WETH yazdıktan sonra bakın buraya geliyoruz. Burada mor kısmında Polygon A var arkadaşlar. Buradan bu adresimizi kopyalıyoruz. Bu adresi kopyaladıktan sonra MetaMask'ımıza tekrar dönüyoruz ve MetaMask'a şuradan tekrar gireyim. Hatta şurada var. Burada arkadaşlar Import Tokens kısmı var. Buna bastıktan sonra kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Zaten yapıştırdıktan sonra bakın burada da gördüğünüz gibi WETH direkt burada çıkıyor. Daha sonra Add Custom Token dedikten sonra ve Import'a bastıktan sonra arkadaşlar artık o swap işlemini gerçekleştirmiş olduğunuz Ethereum'ları burada görebileceksiniz arkadaşlar. Ya bu işlemler de bittikten sonra artık satışın detaylarıyla ilgili bilgi vermeye başlayabilirim. Arkadaşlar satış yarın yani pazartesi günü saat 7'de, Türkiye saatiyle saat 7'de OpenSea üzerinden gerçekleşecek arkadaşlar. Burada 106 tane at satışı olacak. 2 tanesi Olympians, 15 tanesi Demigods, 33 tanesi Alpha ve son olarak 56 tane Beta atlar satılacak arkadaşlar. Bu atların diğer bir özelliği de derece hakkında bilgi verdiğim videoda arkadaşlar Michel Owen'ın aslında derece NFT'leriyle ilgilendiğini, hatta dahil olduğunu ve bu at koleksiyonlarıyla ilgili de NFT çıkaracağı zaten söyleniyordu. Bu NFT'ler aslında Michel Owen'ın kendi isimlerini vermiş olduğu atlara, yani atlara kendi isimlerini koymuş olduğu özel olarak satılan atlar olacak arkadaşlar. Fiyatları kısmına geçecek olursak gerçekten pahalı ama daha önce kazandırmış olduklarını gördük. Bunlar kazandırır mı herhangi bir şey söyleyemem arkadaşlar bununla ilgili ama bu atlar gerçekten oyun açıldığında değerli olacağını düşünüyorum. Olympian atı arkadaşlar 8 Ethereum karşılığında satılacakmış. Demigod 4.8 Ethereum, Alpha 1.8 ve en ucuzu olan Beta ise 1.2 Ethereum karşılığında satılacak arkadaşlar. Şimdi satış nerede gerçekleşecek? Zaten söyledik, OpenSea'de gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar OpenSea'ye girdikten sonra buraya yukarı derece yazarsak derace Horses kısmı var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar.
Buraya girdikten sonra bakın sol tarafta şu filtreleme kısmı var arkadaşlar. Bu filtreleme kısmının en altına geliyoruz. Burada Tag Mark yazıyor. Buna girdiğimiz zaman burada Miner House, yani Manor House kısmı var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada yarın satılacak olan atları görebiliyoruz. Şu an burada 0.42 yazmasına aldanmayın. Bu sadece teklif arkadaşlar. Yani teklif vermişler. Ama yarın hepsinin kendi fiyatları olacak. Yani az önce söylediğim fiyatlarda olacaklar. Tabi siz de girip isterseniz teklif verebilirsiniz ama bunlar sonuçta bu fiyatlardan satışa çıkacaklar arkadaşlar. Daha sonra bu mesela örnek veriyorum, bu ata girmiş olalım. Girdikten sonra arkadaşlar yarın burada satın alma butonu aktif olacak. Burada o butona basmamız gerekecek. Eğer atı almak istiyorsak. Aynı zamanda bu satış FCFS mantığıyla olacak. Yani ilk gelen ilk alır mantığıyla olacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Aynı zamanda arkadaşlar şunu unutmamanız gerekiyor. Nasıl Binance Smart Chain ağında BNB bizim yakıtımızsa ya da Ethereum ağında Ethereum bizim yakıtımızsa, şu an biz Matic ağında yani Polygon ağında olduğumuz için bizim yakıtımız aslında burada Matic olacak. Yani eğer bir şey satın almak istiyorsak, yani mesela yarın at satın almayı düşünüyorsanız elinizde tabii ki bu WETH üzerinden satışa sunulacak ama aynı zamanda bu gerekli fee'leri ödemeniz için elinizde Matic bulundurmak zorundasınız arkadaşlar. Aksi takdirde bu fee'leri Matic üzerinden ödemediğiniz için işlemlerinizi gerçekleştiremeyeceksiniz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Bugün için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani yarınki satışla ilgili bilgiler vermek istedim. Tabii ki alıp ya da almamak sizin kendi tercihiniz. Ben sadece yarın bu satış olacağı için ve bu projeyi de daha önce size anlattığımız için bu bilgileri vermek istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.